Tapyoka nişastası ile ilgili sıkça sorulan sorular. Tapyoka nişastasının modifikasyon yöntemleri ve amaçları nelerdir? Tapyoka nişastası bazlı yenilebilir film üretimi yüzde iki ile beş konsantrasyonda nişasta çözeltisinin hazırlanmasıyla başlar. Çözelti seksen beş ile doksan derecede on beş ile yirmi dakika jelatinleşme için ısıtılır ve sürekli karıştırılır. Plastisitesini artırmak için gliserol, sorbitol veya polietilen glikol gibi plastifiyanlar eklenir. Çapraz bağlama için kalsiyum klorür veya sitrik asit ilave edilebilir. Antimikrobiyal özellik için de kekik yağı gibi doğal ekstraktlar entegre edilir. Film oluşumu dökme kurutma yani casting veya ekstrüzyon yöntemiyle gerçekleştirilir. Kurutma işlemi kırk ile altmış derecede dört ile sekiz saat sürer ve kontrollü nem koşullarında yapılır. Film kalınlığı sıfır nokta sıfır beş ile sıfır nokta on beş milimetre arasında optimize edilir. Meyve sebze kaplamasında yüzde bir ile üçlük çözelti daldırma veya püskürtme yöntemiyle uygulanır. Elde edilen filmler oksijen ve su buharı geçirgenliğini azaltarak raf ömrünü uzatır. Tapyoka nişastası ile ilgili tüm sorularınızı bize iletebilir veya bu videonun altına hemen şimdi yazabilirsiniz.